Yalnız Oyuncu'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Muzaffer. Ee, yanımda da Tayfun var. Bugün sizlerle kanalla ilgili bir şeyler yapacağız. Yani ne diyeyim, duyurular yapacağız. Ee,
Yapacağız arkadaşlar çok da
şimdi e, ilk başta bildiğiniz gibi kanalın adı M R Predictions'tı. Artık Yalnız Oyuncu oldu.
yalnız oyuncu olarak değiştirdik.
Evet. Yani belki yani sizin aklınıza daha iyi isimler gelirse değiştirebiliriz. Sorun etmez. Kap e, kapak fotoğrafını filan e, düzenleyeceğiz bugün.
Yani daha bakabilirsiniz.
Hemen bu videodan sonra izliyorsanız değişir büyük ihtimal. Yani bu hafta sonu içinde değişecek kapak fotoğrafları filan. Şimdi arkadaşlar ben bu videoyu bayağı önceden atmıştım. Haziran'ın başı gibi bir şey de atmıştım herhalde, yok. Evet, Haziran'ın başı gibi gördüğünüz gibi beş Haziran. Arkadaşlar e, bazı arkadaşlarımız şey demiş. E, arkadaş bilmem ne kendisi koyuyor, game mode, game mode'dan alıyor, blok yerleştiriyor filan diye salak salak şey yapmışsınız. Arkadaşlar şimdi ben e, bu dünyayı öylesine açtım, video için açtım. Sonra game mode yapıp e, rastgele armor ve bu itemleri aldım. Gördüğünüz şu diamond pickaxe, işte golden apple filan gibi. Sonra kazdım kazdım yani video uzamasın diye.
Yani senin gelip burada kendin koydun demen çok saçma yani.
Abi salaksın aynen. Yani çok salaklık. İşte <laughs> abi ne diyeceğimi unutturuyorum bana.
Bak gelirsem ağzını
<laughs> İşte açtım öyle yani video uzamasın diye, çünkü kısa videolara daha fazla izlenme geliyor. Video uzamasın diye kazdım. Direkt ben kazdığım anda işte madeni bulduktan sonra başladım videoya. Evet arkadaşlar dedim, başladım işte öyle. Ondan sonra gittim gittim yani bayağı kazdım gördüğünüz gibi videodayken. Ee, dayanamadım sonra sinirlendim. Dedim ki tabi siz bunu yapmazsınız dedim. Game mode'a geçtim. T N T'leri aldım abi. Sonra gözünüzün önünde koydum onları. Patladı. Hatta ben en fazla lavın kenarında en fazla dört tane diamond çıkar demiştim ama sekiz tane çıkıyormuş meğerse. Onu da ben de yeni öğrenmiş oldum o zamanlar. Ve işte en büyük sorunlardan biri buydu. Yani aşağıya videoyu durduruyor. Diamond bloğun
Artı zümrüt bulma videosunda yani yaptığımız yorumlar hiç hiç değil.
yok may elmas. Abi işte siz diyorsunuz işte blok koyma falan, game mode'a geçip blok koyma yapıyorsunuz. Ha, öyle bir şey yok arkadaşlar. Abi isteyen inanmasın, isteyen inanmasın. Bu arada e, Muhammed Furkan Alpsoy'a kardeş çok teşekkür ederim. Yani bayağı beni destekleyen herkese acayip teşekkür ederim. Muhammed Furkan Alpsoy özellikle. Zaten tek o var herhalde. Çünkü bazı <laughs> gerizekalı. Yok abi başkaları da var ya. İşte Ali Tekir diye arkadaşlarımız var ama olsun arkadaşlar işte. He, bir sorun daha. Burada gördüğünüz gibi on yedi F P S alıyor. Çünkü ben o zamanlar salaktım, noob'tum açıkçası. Şimdi artık öyle değil. Arkadaşlar videolarımız, ya ne öğrettin yürü git salak.
Öğrettim ben arkadaşıma.
Artık, artık videolarımız yüz elli F P S, yani seksen F P S'den aşağı olmayacak arkadaşlar. Ve bundan sonra kanalımıza Hunger Games, işte farklı G T A gibi oyunlar, işte
Ben de kanaldayım bu arada, unutmayalım bunu da.
e, Black Ops, Call of Duty gibi farklı, Counter gibi farklı oyunlarda da çekeceğiz.
Ben G T A beş çekmeyi düşünüyorum bu arada.
Ee, mesela ya aferin aferin.
PlayStation bir üzerinden.
İşte bundan dolayı bu video kötü.
PlayStation bir üzerinden G T A beş çekmeyi.
Hay senin ben PlayStation one'la. Ee, görün.
PlayStation one'la G T A.
<laughs> Ya oğlum sus bak ya, atacağım seni çağrıdan, yürü git şuraya. Aa, artık bol bol ağırlıklı olarak Hunger Games, işte Skywars, Minecraft'ta teknik bilgiler gibi, yani Survival gibi videolar gelecek baya.
Minecraft oynamayı düşünüyoruz.
Bu arada e, Minecraft nasıl, yani ben şu an görüyorsun Minecraft nasıl e, zümrüt bulunur yazalım.
Minecraft'ta nasıl bok bulunur?
Abi. <laughs> Yani zümrüt nasıl bulunur deyince ya benim kanalım olduğu için herhalde bende ilk çıkıyor. Bilmiyorum çünkü böyle video ben hiç görmemiştim o zamanlar. Bayağı da gerçek video yani yaptınız mı oluyor çünkü.
Bu arada Minecraft'ta kömür nasıl bulunur videosu da çekmeyi düşünüyorum.
Allah'ın gerizekalı. Ama yürü git şuradan ya.
<laughs> Oğlum.
Ben bu video gerçek abi. Bu videoda yapılan her şeyi de bulursunuz. Zaten yorum atanlar olmuş. altı tane zümrüt buldum, on tane de elmas. Helal. İşte böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi artık bundan sonra videolarımız başlayacak. Kapak fotoğrafından kanal artık canlanacak. Bu arada
Arkadaşlar bu arada kanal tasarımcı lazım. Kapak fotoğrafı ve profil fotoğrafı yapmak isteyenler gerçekten olursa sevinirim. Kardeş kanallara eklerim yani.
Hmm. Bu arada Tayfun'un First Oyuncu diye kanalı var. Ee, ona da abone olmayı unutmayın.
Ya arkadaşlar yani bana abone olursanız sevinirim.
Ona da abone olmayı unutmayın. Ee, dedim ki kanal düzenlenecek. He. Şimdi nasıl e, kanalı açtığımda videoda çektikten sonra niye devam ettirmedim derseniz, kanalda bir çalınma gibi bir olaylar oldu. Böyle üç ay dört ay boyunca kanalı bulamadım. Ondan sonra böyle e, üç haftalık bir uzun uğraşlar sonucunda kanalın e-mailini filanla bayağı bir uğraşlar sonucunda buldum kanalı. Zaten bir hafta önce mi ne buldum kanalı? Bir buçuk hafta önce filan buldum kanalı. Artık başlayacağım. Bu hafta sınav haftası sınav haftası da bitti. Bildiğiniz gibi sömestr de başlıyor. Artık videolarımız gelecektir. Bu arada abim benim filan izin vermediği için <laughs> sadece hafta sonları gelebilir video. Tayfun Allah seni beğenmez abi, bir git şuradan ya. Yani hayvan gibi geliyor oğlum.
Oğlum sesi geliyor mu?
Yani ben genellikle tek başıma çekerim. Veyahut da yanımda Tayfun olur veya sınıf arkadaşlarım gibi olur. Hatta yoğun istek olursa abi gel bizde de çek falan derseniz siz de olur. Serverda yani M C S G'de çekeceğim ben premiumum. Hatta pelerin falan her şeyim de var.
Tabii ki de premium'um.
Aferin sana. Yani yürü git, on beş liraya gitmiş satın almış.
Yok ben beleşe aldım.
Ya aferin abi. Neyse arkadaşlar, yani bu arada Bandicam de crack daha. Yani onu da düz
on beş liraya alanlarla dalga geçiyor.
işte onu da düzenleyeceğiz.
Sanki paramız yok.
Ben artık sık sık videolar gelmeye başlayacak. Yani öp.
Artık gelecek G T A beş gelecek bu arada.
Ha. Yani görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımız artık canlanıyor.
G T A beş gelmezse dört gelecek.
Aferin abi, bay bay hadi.
Sıra sıra getireceğiz artık.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
üç, bir diye gelecek.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Yalnız oyuncular herkese hoşça kalın.
Hoşçakalın.